YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır usulü menemen nasıl yapılır onun yapımını göreceğiz. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle sebzelerimizi güzelce yıkıyoruz. Yarım kilogram sivri biber kullanıyorum. İstediğiniz yeşil biberi kullanabilirsiniz. dört beş tane de domates kullanıyorum. Kişi sayısına göre malzeme miktarını eksiltip artırabilirsiniz. Evet. Şimdi de domateslerimizi gösterdiğim şekilde kabuklarını çıkararak doğruyoruz. Uygun bir tavayı ocağımıza alalım. Ocağımızı orta derecede açalım. yüz gram kadar tereyağını, yaklaşık üç yemek kaşığı kadar tereyağını tenceremize alalım. Üzerine üç dört yemek kaşığı zeytinyağını ekleyerek tereyağının iyice ısınmasını bekleyelim. İyice ısındıktan sonra biberlerimizi güzelce kavurabiliriz. Evet, bu kadar ısınması yeterli. Ara ara karıştırarak güzelce biberlerimizi kavuralım. Şu anda sabah kahvaltı için hazırlıyorum. Evet, çok da fazla biberlerin yeşilliğini, yeşil rengini öldürmeden şöyle hafif diriliği kaybolduktan sonra bir yemek kaşığı kadar biber salçasını gösterdiğim şekilde tencerenin ortasına bırakıyorum ve güzelce biber salçasını da kızartıyorum.
Evet, salçamı da güzelce kavurdum. Artık hepsini güzelce karıştırıyorum. Biberler de tam kıvamında pişti. Çok da fazla böyle diriliği geçmesin. Biraz da domateslerle beraber pişecek. Domateslerini de ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı isot ekledim. Ve bir tatlı kaşığı da kekik ekledim. Güzelce karıştıralım. Evet, gayet güzel çekti. Şimdi üç adet yumurtanın sadece sarılarını kullanacağım. Karıştıralım. Bu esnada üzerine çok az karabiber serpiştirebilirsiniz. Bu tarifle menemeni mutlaka denemenizi öneririm. Gerçekten son derece lezzetli bir tarif ortaya çıktı. Evet, şöyle biraz daha yumurtalar pişene kadar pişirdim. Artık servis yapabilirsiniz. İsterseniz kahvaltıya, isterseniz yemek olarak yanına bol köpüklü bir ayranla, şöyle güzel bir pideyle veya lavaş ekmeğiyle tüketebilirsiniz. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Evet, görüyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli. Tadına doyum olmuyor. Sofraya gelir gelmez hemen bitti. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.